Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Kur'ani hayat yaşamamızda Ramazan-ı Şerif ve orucun etkisi nedir? Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında indirilmeye başlanması ve Ramazan ayında indirilmesinin elbette Ramazan ayında oruç tutmamızla doğrudan bir münasebeti var ve Cenab-ı Hakk'ın Ramazan ayında bize oruç tutmamızı emretmesiyle Kur'an'a muhatap olmamızla doğrudan bir ilgisi ve Kur'an'a muhatap olmamız açısından önemli bir yönü vardır. Bildiğiniz gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam henüz vahiy gelmeden önce Hira mağarasına gider, orada gecelerce günlerce kalırdı. Hazreti Hatice annemizin bildirmesine göre orada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam günlerce kalır, hatta bazen 3 gün 4 gün gelmezdi. Yetecek kadar azığını alır gider, orada tefekkür, ibadet, zikir ve duada bulunurdu. Hazreti İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın Hanif dininden geriye kalan bilgilerle Allah'a kulluk eder, ibadet eder, duada, zikirde ve tefekkürde bulunurdu. Böylece Cenab-ı Hak onu bu manevi atmosferde tefekkürle, ibadetle ve zikirle meşgul ederek Kur'an'ı, vahyini almaya hazır hale getirmiştir. Yani nitekim Hz. Musa Aleyhisselam da Tur Dağı'na çıkarak 40 gün tefekkürde, ibadette ve riyazette bulunarak o Tevrat'ı almaya hazır hale getirilmiştir. Demek ki insan ruhen Cenab-ı Hakk'ın emirlerine muhatap olmak ve özellikle Kur'an ayetlerine muhatap alarak onları emmek, hazmetmek ve onların o emirlerin hareketlerine uygun hale gelmek için manevi bir ameliyattan, manevi bir atmosferden geçmesi gerekiyor. İşte Ramazan-ı Şerif bizi Kur'an'a muhatap olmaya, Kur'an'ın emirlerini anlamaya, dinlemeye ve sanki bize de o Kur'an gönderilmiş gibi bu şekilde bir anlayış içerisinde girmemize vesile olmaya mükemmel bir mevsimdir. Mükemmel bir atmosferdir ve mükemmel bir tarladır, bahardır, bahçedir. İşte Ramazan-ı Şerif'te Allahu Teala bize oruç tutmayı emrederek o Kur'an'ın emirlerine mükemmelen muhatap olmamızı sağlıyor ve Kur'an'ın bütün emirlerini kulaklarımız dinlediği gibi, dillerimiz okuduğu gibi, gözlerimiz gördüğü gibi bedenimiz de okumaya başlar. Artık bedenimiz ruha tabi olarak Kur'an'ın emriyle hareket eder. Sanki bedensel olarak ve ruhsal olarak Kur'an'ı okuyor hale geliriz. Bakarız ki yalan söylemeyen bir beden, aldatmayan bir beden, Kur'an ne diyorsa o Kur'an'ın direktiflerini ve talimatlarını uygulayan bir canlı Kur'an haline geliriz. İşte Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmamızın en önemli hikmetlerinden birisi de Kur'an'ın canlı bir Kur'an olarak okunmasını sağlamak. Bunu sağlamak için de elbette insanın hayvansal ve bitkisel özelliklerini terk ederek meleki özelliklerinin ortaya çıkmasıyla söz konusu olacak. Öyleyse insan hayvanlarla ortak yönümüz olan yemek, içmek ve cinsel ilişki gibi özellikleri Ramazan-ı Şerif'te terk ederek meleki bir özelliğe bürünüyor ve Kur'an'a tam bir muhatap oluyor.